Ocağımızda er diye gafil beslermişiz. Bu ne haldır böyle ha? Boğuşmadan mı teslim ettiniz mahkumları? Er esbabı sırtına ağır mı gelir ki davranmaya erinirsin bir ahmak!
Beyim, Turna Hatun.
Ne oldu Turna'ya?
Kartal avı ile birlikte kafesi terk etti. Sencer, aslanım benim.
Behram geldiğinde gayemize erişmiş olacağız. Nedir bu kaygın?
Köşkte emir kızına yakalandım. Mecbur onu bayıltmak zorunda kaldım. Şayet İlteber adımı söylerse işler zora girer.
Rüstem, yiğit fedaimiz. Çok şükür sağ salim kurtuldun.
Daye Hazretleri, canımızı evvela size, sonra da bu yiğide borçluyuz.
Öyle bir yiğitlik yaptın ki hem Gaddar İlteber'in yüreğine korku saldın, hem davamızın gücüne güç kattın. Aziz olasın.
Siz aziz olasınız.
İyisin, değil mi?
Mühim değildir.
Bu yiğit de Gaddar İlteber'in onca eziyetine rağmen tek kelam etmedi. Kırk yıllık refikimiz gibi dirayetli durdu.
Sen de aziz olasın yiğit. Yaralı bir arslan gibi vakarlısın. Cesaret, dirayet, metanet. Davamızın neferinde olması gereken her şeyi gösterdiniz. Gayrı bizim de sözümüzü yerine getirme vakti.
Turna,
Baba. İyiyim, iyiyim. Merak etmeyiz.
sana bunu hangi soysuz yaptı? Yüzünü gördün mü?
Çok karanlıktı. Ben zindanlara giden koridordaydım. Bir anda biri çıktı karşıma.
Yüzünü gördün mü dedim.
Yakalanırsam hiçbir şey öğrenemezsin. Vebali boynuna olur. Sonra pişman olursun.
Görmedim. Her şey bir anda oldu zaten. Kapalıydı yüzü.
Soysuzlar. Yaptıkları yetmedi. Şimdi de haneme girme, kızımı bayıltma cüreti gösterdiler. Ama ben bunu yanlarına bırakmam. Onları nerede bulacağımı bilirim.
Bu alamet baştayı hazretlerimizdendir. Vazifeyi yerine getirirsen sana vermemizi emretmişti. Böylece ikiniz de refiğimiz olacaksınız. Bu alamet yolunu ışıtsın.
Emir İlteber rahat durmayacaktır.
Doğru söylersin. Bu sebeple sen tehlike geçene kadar ortalarda görünmeyesin. Hele hadiseler bir durulsun, yarın gelirsin. Yaralı arslan bizimle kalacak.
Neden?
Gaddar İlteber size fena işkence etmiş. Bir süre mahallenin dışında saklayacağız. Şifa duası ve gayretimizle canınızı, kanınızı yerine getireceğiz. Hem bu arada davamızın özünü de canına, kanına nakşetmiş oluruz.
Nasıl derseniz dayı hazretleri. Davalarını nakşetmek için ne yapacakları belli olmaz. Ben dönene kadar tedbirli olsun.